Herkese merhabalar. Yine bir canlı yayında geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen haftaki sunumlarımızda 7. ve 11. sınıflarımıza yönelik hem LGS'ye hazırlık kapsamında hem de YKS'ye hazırlık kapsamında bazı önerilerde bulunmuştuk. Bugün aslında işin tam da kahramanlarıyla aslında muhatap olacağız. Çünkü LGS'ye şurada çok sayılı zamanlar kaldı. Bugün burada tabii konuşacağımız konu önemli bir konu. LGS'de bu kadar kısa süre kala ortalama 2 aylık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Bunun kalan zamanı daha iyi nasıl verimli hale getirebiliriz? Bununla ilgili birazcık hem konuşacağız hem de bazı önerilerde bulunacağız. Tabii ne kadar çok net yapılabilir ya da net ne kadar çok hızlı bir şekilde artırılabilir? Bu bir sihir değil, bu bir sistem meselesi. Yani elimizde keşke sihirli bir değnek olsa dokunsak ve bütün netler istediğimiz ölçüye çıksa. Tabii doğru taktik, doğru tekrarlar ve doğru bir takiple, analizle bu işin üstesinden gelebilirsiniz diyebiliriz öğrencilerimiz açısından. LGS bir sınav değil ve kendini tanıma, bir planlama, bir sabır süreç işiydi aslında. Geçtiğimiz Ağustos ayından itibaren ya da Temmuz'dan itibaren bu süreci başlatan öğrencilerimiz oldu. Dönem içerisinde aslında LGS'nin ne olduğunu birazcık daha iyi anladılar. Bugün tabii sizlere biraz pratik, uygulanabilir bazı tüyolar da vereceğiz. Özellikle canlı yayının sonunda bir plan örneğini de yine sizlerle paylaşacağım. Bu yayının sonunda izleyen öğrencimiz, yani LGS'deki öğrencimiz kendi artık planını rahatlıkla yapıyor bir hale gelecek. Dolayısıyla hemen sunuma başlayalım. Tabii LGS'de ilerlemek isteyen öğrencilerimiz için neler yapabiliriz? Tabii ondan öncesinde hemen bir LGS'yi bir sınavdan öteye taşıyan bazı kavramlar var. LGS bir sınavdan çok daha fazlası demek. Ne demektir? Bilgi sınavı değildir sadece. Bilginin ölçüldüğü bir sınav değildir. Okuma okuma becerilerinin ölçüldüğü bir sınavdır. Belki şu an ilk defa LGS'yi dinleyecek olan öğrencilerimiz sadece puan, katsayı, dersler, konularla ilgili aslında bir bilgi sahibi oldular. Fakat süreç ilerledikçe LGS'nin sadece bilgiyle yapılabilecek olan bir sınav olmadığını gördüler. Malum Türkiye özellikle PISA sonuçlarında ya da TIMSS sonuçlarında biraz gerilerdeydi. TEOG'dan sonra LGS'ye geçme amacımız aslında buradaki puanları yükseltmekti ve buna benzer soruların geldiğini gördük aslında. Baktığımız zaman yıllar içerisinde özellikle LGS sorularını şöyle bir incelediğimizde aslında okuma sınavının olduğu, okuduğunu anlayıp bilgiyle harmanlayıp birkaç multi bilgiyi, yani birbiriyle bağlantılı olan birkaç konuyu da birbiri içerisinde çözmenin gerektiğini gördük aslında. Mesela bir üslü sayılar sorusunda aynı zamanda köklü sayılardan da ya da olasılıktan da kavramlar gelebiliyor. Dolayısıyla bütün konulara neredeyse hakim olmak, bilgiyi çok iyi hazmetmek önemli sırrı LGS'nin. Bilgiyi hazmetmek, beraberinde yorumlayabilmek, okuma becerisiyle bunu yorumlayabilmek. Tabii 50 tane soru sözelde, 40 tane soru da sayısalda çıkıyor. 50 tane sorunun sözel olan kısmında bilgi diyebileceğimiz, belki dil bilgisi kısmını söyleyebiliriz. Beraberinde kavram, okuma, okuduğunu anlama, işte inkılap tarihi, din kültürü, İngilizce'de kelime bilgisiyle çok rahatlıkla yapabileceğimiz sorular var. Dolayısıyla aslında LGS burada belki bundan 4-5 sene sonra işte öğrencilerimizin gireceği YKS için de bir ön hazırlık. Özellikle TYT kısmı için söylüyorum. Yani LGS'yi anlamlı kılan şeylerin başında özellikle TYT öncesi, yani 4 sene içerisinde yapacakları hazırlığın bir ön hazırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada her zaman söylediğimiz klişe olacak ama doğru plan, sürekli çalışmak ve strateji başarıyı getirir. Kalan zamanda benim özellikle bu sınavı birazcık daha birazdan anlatacağız. Bazı konularda daha net anlaşılması açısından söyleyeceğim. Sürdürülebilir bir hale getirmemiz için özellikle sürekliliğini sağlamamız, artık belirli rutinleri oturtmamız gerekiyor. Peki LGS hakkında neler biliyoruz? Aslında birazcık LGS'yi de en başında anlattım. Yaklaşık 1.2 milyon öğrencinin girdiği, 1 milyon diyebiliriz. 800-900 bin, işte 1 milyon, 1 milyon 200 bin öğrencimizin olduğunu düşünelim. Tabii LGS bu arada isteğe bağlı bir sınav. İstemeyen öğrenci LGS'ye girmeyebiliyor, tercihini kullanabiliyor. Ya işte adrese dayalı sistemle yerleşebiliyor ya da bir özel okula bu anlamda puansız yerleşebiliyor. LGS dediğimiz aslında sınav sistemi bir sıralama sistemidir. Yani genelde yüzdelik dilimlerden bahsederiz ama bu yüzdelik dilim her sene puan değişse de mesela ben bir ara hatırlıyorum işte 440'lı puanlarla %2'lik %3'lük dilimlere girilirken bir sene 440 puanla ortalama %8'lik %9'luk dilime girdik. Dolayısıyla burada puan değil biraz da yüzdelik dilim. Yani sınavın çok zor geçebilir, puan çok daha düşük gelebilir ama yüzdelik dilim burada okulun özellikle yüzdelik dilimleri bu anlamda önemli. Puana göre tercih yapmayacağız ki bunu da tercih döneminde biraz daha detaylı anlatacağız. Tabii iyi bir okul ya da iyi bir net yaptığımızda iyi bir okula mı gidiyoruz?
Yoksa sağlam bir strateji kurup doğru hedeflediğimiz okula mı yerleşiyoruz? Burada şu bence takıntıdan da uzaklaşmak da gerekiyor. LGS direkt sizlerin ölüm kalım meselesi değil. Yani LGS'ye girdikten sonra bir öğrencimiz hani ortadan kaybolmuyor. Hayat yeniden başlıyor. Yeni bir süreç başlıyor çünkü LGS yeni bir süreçtir. LGS'den sonraki süreçte. Dolayısıyla bu kadar öğrencinin her yıl ortalama 1 milyon öğrencinin girdiği bir sınavda %10'luk bir başarı dilimine girdiğinizde ancak daha iyi nitelikli diyebileceğimiz görece liselere yerleşebiliyoruz. Tabii ki burada özellikle tabii %10'un içerisinde olmayan ama çok pozitif anlamda öğrencilerimizi etkileyen %40 dilimdeki, %50'lik dilimdeki tabii okulun bir atmosferi ya da iklimi, öğretmenlerin iklimi, o okulun bazı konulardaki yaptığı çalışmalar birazcık daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla LGS nedir ne değildir de LGS bir son değil. Birincisi bunu söyleyeyim. LGS bu yıl sizlerin <clears throat> özellikle teknik tecrübe kazandığınız bir yıl arkadaşlar. LGS'ye hazırlanan öğrencilerimiz belki 7. sınıf sonuna kadar, 7. sınıf bitimine kadar hiç bu kadar sınava girmediler, hiç bu kadar düzenli not tutmadılar, hiç bu kadar çok soru çözmediler, hiç bu kadar kaynak bilgisine sahip olmadılar. Türkiye'de sınav gerçeğini görmediler. Ama bu yıl bunun nasıl olduğunu gördüler. Analiz yapmayı, test çözmeyi, kaynak isimlerini çok fazla beceri kazandılar ki bu bundan sonraki özellikle 4 yıl içerisinde işte herhangi liselerde bir yıl değişikliği olmazsa 3 yıla indirme gibi bir düşünce var. 4 yıl devam ettiğini düşündüğümüzde 4 yıl boyunca kendisine lazım olacak bilgi, beceri ve donanımı kazanması için önemli bir sınav. Burası çok önemli. LGS'yi anlamlandıran kısmı okul tercihinden daha çok evet %48 öğrenci, fen liseli öğrencilerin %48'i tercih ediyor üniversite sınavlarına baktığınız zaman. Ya bu şu demek, her iki fen liseli öğrenciden bir tanesi tercihini bir yıl sonraya saklıyor ya da hazırlığını bir yıl daha erteliyor. Dolayısıyla iyi bir fen lisesinde olduğunuzda da o yıl kazanmanızın ya da hedeflerinize ulaşmanızın garantisi yok. Tabii YKS'de birkaç defa işte yani sınırsız defa deniyorsunuz ama işte duymuşsunuzdur, mezuna kalmış öğrenci, işte bir yıl daha denemiş vesaire gibi bazı cümleleri de duyuyoruz. Dolayısıyla burada LGS'yi anlamlandıran kısmında yine biz 4 yıl sonrası için aslında bir hazırlık yapıyoruz. Kaynak seçimini, ders çalışmayı, test tekniklerini, efendim soru çözmeyi, zaman yönetimini aslında buralarda bu sınav sürecinde öğreniyoruz. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bir öğrencinin netleri neden artmaz? Yani bu test çözerken de geçerlidir, deneme sınavlarında da geçerlidir. Birçok öğrencimizde ben şu an duyuyorum tabii son zamanlarda. Hocam Takıldım işte 50 nete, 60 nete ya da 420 puana, 430 puana bir türlü artmıyor, ne yapmalıyım diye soran öğrencilere ben kritik olarak bu 4 tane soruyu soruyorum. Diyorum ki eğer zaman yönetimin yoksa, bu çok önemli. Yani okulu ve okuldan sonraki süreci iyi planlayamıyorsak bizim netlerimiz artmıyor. Çünkü neti artıracak olan bilgi, beceri, donanım, test teknikleri, denemeler vesaire konu kısmını halledeceğimiz kısım zaman yönetiminde gizli. Zaman yönetimiyle ilgili daha önceki videolarımıza da bakabilirsiniz. Zamanı nasıl yönetebiliriz? İşte zaman bloklama vesaire gibi birazcık da bahsetmiştim bunlardan. Dikkat hatalarımız çoksa, dikkat hatalarımızdan kastımız da şudur. Eğer şimdi sözel sınavımız 75 dakika sürüyor, sayısal sınavımız 80 dakika sürüyor. Neredeyse 1,5 saati bulan bir zaman diliminden bahsediyoruz. Yani bizler eğer masa başında bu sürelerin altında hep süre geçiriyorsak, 15-20 dakikada bir molalar veriyorsak ya da 5-10 dakikada bir masadan kalkıp işte diğer odaya geçiyorsak, mutfağa, lavaboya gidiyorsak, dikkatimizi dağıtıyorsak, masamızın üzerinde birçok kitap var. Türkçe çalışırken bir anda aklımıza esiyor, fen çalışmak geliyor. Dikkatimizi dağıtan unsurları ne kadar çok artırırsak sınavda da denemelerde de dikkat hatalarını yapma riskini o kadar çok artırırız. Üçüncüsü deneme analizi. Yani sizler herhangi bir denemeye girdikten sonra bir analiz yapmıyorsanız, analizden kastımız sadece şu değildir. Sayısal veri toplamak değildir aslında. Yani hocam bu kadar doğrum var, bu kadar yanlışım var, bu kadar da boşum var. Bu bir analiz değil. Bu bir durum tespiti. Bunu sınava girdiğinizde optik okuma, optik değerlendirme yapan ölçme değerlendirme birimi ya da işte K12 gibi sistemlerde bunları rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Size lazım olacak olan bilgi sadece Türkçeden, matematikten, fenden ne kadar net yaptığınız değil. Hangi konularda sorun yaşadım? Hangi noktalarda dikkatim dağıldı? Türkçeden sonra inkılaba geçme fikri bu denemede benim hiçbir işime yaramadı, bilakis inkılapta bu sefer hatalarımın sayısını artırdı. Bakın analiz dediğiniz böyle olur. Türkçedeki anlam bilgisi sorularında genelde sözcükte anlam kısmında ya da deyim atasözlerinde ya da cümlenin ögelerinde dil bilgisinde hata yapıyorum. Bunların hepsi sağlam bir analizdir. Dolayısıyla bunu yapmıyorsak yine denemedeki netlerimiz artmaz. Peki süreklilik yoksa, özellikle yaptığımız çalışmalarda bir süreklilik yoksa, yani hemen hemen bölüyorsak, çalışmalarımızın düzenini sağlayamıyorsak bundan dolayı da artmaz. Yani 2 gün sağlam kamp yapıyoruz, çalışıyoruz, yükleniyoruz, 5 saat, 6 saat çalışıyoruz, 2 gün sonra yok. Bu olmazsa da bu saatten sonra, yani 6-7 saat 2 gün çalışıp diğer günler hiç çalışmamaktansa günlük ortalama 3 saatlik bir çalışma rutini sizi koruyacaktır arkadaşlar. Peki hızlı net artırmanın yollarına gelelim şimdi.
Birincisi, siz çok daha fazla eğer konu çalışıyorsanız, sürekli konu çalışıp sürekli efendim özetler çıkarıyorsanız size bunun net artırımı anlamında bir faydası olmaz. Örneğin köklü sayılar çalışıyorsunuz. Sürekli köklü sayılarda işte 5 tane 10 tane formül var. Bu formül üzerinde dönüyorsunuz. Tanımlara bakıyorsunuz ama hiç soru tipi çözmezseniz bu konuda sorun yaşarsınız. Bunun ilacı ne? Zayıf olduğun konuyu tespit et ve o konudaki soru tiplerini çözmeye çalış. Çıkmış sorulara bir göz at. Yani çıkmış sorulardaki tipe benzer sorular gelmiş mi? Mesela köklü sayılardan şu ana kadar toplasanız 12-13 tane soru gelmiştir. Bu 12-13 tane soruyu da köklü sayıları ya da üslü sayıları bitirdiğinizde ya da işte atıyorum DNA genetik kod konusuyla alakalı çıkmış sorulara şöyle bir baktığınızda aslında soru tipini tespit etmiş oluyorsunuz. Hocam ben hep yeni nesil sorularda hata yaşıyorum. O zaman yeni nesil soru çözeceğiz. Bunun ilacı bu. Yani sürekli standart bizim klasik dediğimiz tarzdaki sorulardan çözdüğünüzde bunun sizlere çok ciddi bir faydasının olmadığını söyleyebilirim. Mini denemeler. Mini denemeler de şudur arkadaşlar. Özellikle haftada 3 tane mini deneme. Hedef net belirliyorum ve net artışını takip ediyorum. Bir canlı yayının sonunda sona doğru birazcık daha bir hedef bir programdan bahsedeceğim. Örneğin bir mini deneme ne demek? Kendinize özellikle işte atıyorum 15 soruluk, 20 soruluk belki platformlardan yararlanabilirsiniz. Belki elinizdeki testlerin LGS formatındaki yeni nesil dediğimiz sorulardan çözebilirsiniz. 5 soru atıyorum üslü sayılardan, 5 soru işte köklü sayılardan, 5 soru cebirsel ifadelerden alıp 15 soruluk kendinize 3 konuya ait bir deneme oluşturabilirsiniz. Buna mini deneme diyoruz. Ya da yayın evlerinden var. Yayın evlerinin branş denemelerini alabilirsiniz. Şimdi oralarda genel olarak neredeyse bütününden soru geldiği için daha klasik, daha özelde çalışma yaptığınızda atıyorum işte az önceki bir önceki slaytta konu bazlı çalışmadan bahsetmiştik. Konu bazlı test çözmekten bahsetmiştik. Dolayısıyla burayı ıskalayabiliriz. Testlerimi çözerken küçük küçük mini mini denemeler, yani tam böyle 90 soruluk sınavlardan bahsetmiyorum. Ya da 20 soruluk bir Türkçe denemesi olabilir, 10 soruluk bir dil bilgisi denemesi olabilir, 20 soruluk bir DNA genetik kod denemesi olabilir. Sadece oraya özel bir deneme, yani daha yeni nesil sorulardan oluşan bir deneme çözebiliriz. Kesinlikle süre kontrolü burada çok önemli. Tabii iki oturumdan oluşuyor sınavımız ama biliyorsunuz sözelde her bir soru için 1,5 dakika veriliyor. Sayısalda her bir soru için 2 dakika veriliyor. Dolayısıyla hangi branşı, işte sözeli çözerken nereden başladım? En iyi yaptığım branş İngilizceydi. Hocam ben İngilizceden başlıyorum, sonra Türkçe'ye dönüyorum. Burada hangi branşı ne kadar sürede çözdüğünüzü evdeki yaptığınız bu denemelerde çözebilirsiniz rahatlıkla. Süre baskısını evde hissederseniz sınavda, buna alışırsanız tabii ki, sınavda da bununla ilgili sorunlarınız minimal düzeye inmiş olur.
Yani benim eğer evdeki işte süre tuttum, kronometre tuttum, bir 20 dakikada, 30 dakikada normal çözdüğüm süre içerisinde tabii şöyle düşünmek lazım. Her bir soru 1,5 dakika ama son kontroller, optik forma işaretlemeler, optiğin kontrolü, yapamadığım sorulara geri tekrar dönüşler gibi olduğu için ortalama sözelin 55-60 dakika maksimum sürede bitirilmesini hedeflememiz gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Deneme analizi bu işin en gizli hazinesi. Az önce bir analizden bahsettim. Denemeye girdim. Sadece nümerik sayısal bir analiz tutarsam, sadece sayısal bir analiz yaparsam bunun bana çok da bir faydasının olmadığını söylemiştim. Ne yapabiliyorum? Denemeyi çözüp bırakmıyorum. Denemeyle ilgili kendimi bir sorguya çekiyorum. Örneğin Türkçeden 17 doğrum var, 2 yanlışım, 1 de boşum var. 17 doğrumun üzerinde çok durmama gerek yok. Eğer standart olarak 17-18 bandında gidip geliyorsam. Takıldığım taraf neresi? O 2 yanlış ve 1 boş. Burada konu eksiğim mi var? Çok az mı soru çözdüm? Dikkatimden mi kaçırdım? 3 temel zaten soru var soracağımız. Dolayısıyla yanlışlar, boşlar, süre analizi, efendim konu analizi, artık bu analizlerin hepsini yapabildiğimiz ölçüde bizim sonucumuzu bulma şansımız var. Ve tabii ki bununla ilgili de yaptıktan sonra da yapacağım şeylerin en başında da ne geliyor arkadaşlar? Kesinlikle bir analiz yapmam gerekiyor ve bununla ilgili de bir konu havuzu oluşturmam gerekiyor. Her denemeden sonra. Tabii 3 tane farklı konu çıktı. 3 konuyu hemen bir haftada halletme şansınız yok. Ama bazı konuları belki 20 dakikalık bir mini testle çözebilirken, bazılarına sadece konuya bakarak çözebilirken, bazılarına belki uzun çalışma yapmanız gerekecek. Hafta sonuna bunu atarak çalışma yapabilirim. Günlük tekrar tabii kalıcılığın arttırılması adına şu an konuların büyük oranda bittiğini söyleyebiliriz. Mesela bugün çözdüğün zor soru yarın unuttuğun bilgiye dönüşmesin. Çok güzel bir cümle. Yani bugün çözdüğünüz zor bir sorudaki bilgiyi de bu tekrarla halletmeniz gerekiyor. Çok rahat çözdüğünüzde. Dolayısıyla bunu not almamız gerekiyor. 15 dakikalık kısa özetler tabii. Bunun için arkadaşlar herkesin şöyle bir not tutması gerekiyor. Yani mesela sizin DNA ve genetik kodla ilgili her seferinde yanlış yaptığınızda yeniden bir özet çıkartıyor arkadaşlar. Bu çok büyük bir sorun. Bu çok karşılaştığım bir durum. O yüzden de ben mesela normalde notlarımı eğer şöyle bir kağıt içerisine alabiliyorsam, alıyorsam bu kağıdın içerisinde ve bunu atmamalıyım ya da bir defterde tutmalıyım ya da bir ajandada tutmalıyım ya da işte bazı tabletlerde var. Çok tasvip etmesem de yani yazarak çalışmak biraz daha iyi. Tabii kalemli olan tabletler için konuşuyorum. Yani DNA ve genetik kodla ilgili eğer hemen aradığımda özetime ulaşabiliyorsam, ders notlarıma ulaşabiliyorsam burası benim için çok önemli. Yani her seferinde yeniden yeniden not tutmaya bu anlamda gerek yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi Şöyle alıyorum kenara. Şimdi bizim özellikle bir planlama yaparken bu planlamada karşımıza çıkacak olan bazı durumlar var. Yani bizim Türkçe, matematik, işte fen bilimleri vesaire diye konularımızı güncellediğimizde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz aslında. Birazdan bir programla ilgili de sizlere bir ekran paylaşımı yapacağım. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi şuradan sizlere yeni bir özellikle ekranı paylaşabilirsek daha iyi olacak. En son paylaştığım ekran, ikinci ekranı. Pardon, birinci ekran diyelim. Hemen geliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki özellikle günlük tekrar ve kalıcılıktan sonra biz ne yapabiliriz? Size şöyle kısaca bahsedeyim. Bir haftalık bir plan oluşturdum. Yani aslında burada genelde dikkat ederseniz en büyük problem yaşadığımız branştan başlıyorum. Burada matematik diyorum buna. Matematikte dikkat ederseniz günlük çözdüğüm birinci, ikinci ve üçüncü üniteden testler çözdüm. Pratiğimi geliştirdim. Salı günü 1, 2 ve 3 ile ilgili kendime mini bir deneme hazırladım. Çarşamba günü 4, 5, 6. ünite ile ilgili sorularımı çözdüm. Matematikte Perşembe gününe mini bir deneme yaptım. Bununla alakalı. 4, 5, 6 hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile ilgili ikişer, üçer sorunun olduğu, beşer sorunun olduğu bir deneme yapabilirim. Ya da bir branş denemesi. Eğer bütün konuları bitirdiyseniz bazı okullarda Nisan ortası genel itibariyle bütün konular neredeyse Mayıs başında bitiyor. Dolayısıyla bütün konuların bittiğini düşündüğümde bir gün genel tekrar, bir gün mini deneme, bir gün genel tekrar, bir gün matematik denemesi, branş denemesi gibi olabilir. Bakın buradaki özellikle programdaki dağıtımı ben kendimi dedim ki matematikten ihtiyacım var, matematikten ihtiyacı olan bir öğrenciyim. Matematik ağırlıklı bir program yapmak istiyorum diye hazırladım bunu. Tabii siz burada genelde hocam ben Türkçe'de görsel okumada zorlanıyorum. Her güne görsel okumadan 10 tane soru koyabilirsiniz. Ama mesela ben buraya bir görsel okuma pazartesi günü aynı güne dikkat ederseniz iki tane farklı dersi çok geçirmemeye çalışıyorum ki biraz daha derinlemesine çalışayım. Çünkü çözdüğüm testlerin, denemelerin özellikle burada daha rahat sonuç alabilmek için biraz geniş çalışmam gerekiyor. Cumartesi ve pazar günü de bir cumartesi günü bir de pazar günü özellikle hafta sonunda birer tane tam deneme çözmeye dikkat ediyorum. Aynen LGS'de uygulanan format gibi 75 dakika sözel için. Arada bir 15 dakika boşluk verebilirsiniz. 45 dakika vermenize gerek yok. Sonra sayısal kısma geçip sonrasında da bakın burada cumartesi günü TM'de, pazar günü de Fen İnkılap Tarihi, pardon Fen İngilizce ve İnkılap Tarihine, cumartesi günü de Türkçe, matematik ve dinden eksiklerime burada bakabilirim. Eksik konuları da burada ayırabilirim. Yani aslında hafta içini daha çok konu bazlı testler çözerek mini denemelerle geçirebilirim. Hafta sonunu da iki tane tam deneme ve ardından da o haftaki yapamadığım konu havuzundan eksiklerimi. Cumartesi gününü 3 ders için Türkçe, matematik ve din için ayırabilirsiniz. Pazar günü de fen, inkılap tarihi ve İngilizce için ayırabilirsiniz. Bu ayrımı sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle güzel bir sözle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Netlerin artar. Buna senin de inanman lazım. Her gün bir adım, toplamda 30 gün boyunca topladığınızda 30 adım yapar. Her işe başlamak zordur. Başladığınızda devamını mutlaka getirirsiniz. Net artırmak zor değil. Doğru teknik, sabır ve kararlılıkla bu mümkündür diyoruz. Peki, sanıyorum chat kısmında sorumuz yok. Sorularınızı, yorumlarınızı bu anlamda yine canlı yayınların altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese 1-2 hafta sonra tekrardan LGS'de bu sefer daha farklı bir konuyla karşılaşacağız. Özellikle o 2 haftalık zaman diliminde, özellikle bu videodan sonra, canlı yayından sonra notlarınızı aldınız, tekrar bir daha izlediniz, kağıt kalem tuttunuz, eminim buna arkadaşlar. Çözdükten sonra 2 hafta sonrasında özellikle hocam ben bu dediklerinizi yaptım, çok da başarılı oldu, çok da iyi oldu. Umarım böyle dersiniz. Hepinize şimdiden çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi akşamlar.